Öncelikle herkese merhaba. Ee, benim karantinam bitti. Ve dedim bir birkaç alışveriş için dışarı çıktım. Ama Bağcılar'da sıradan bir gün bugün herhalde. Şöyle görüyorsunuz. Bir videosunu çekeyim dedim sizler için. Akşam beşe kadar her yer açık olduğu için herkes alışveriş peşinde. Şunu fark ettim. Ee, maskeler var. Evet. Herhalde bu Güneşli için değişik bir olay. Çünkü bu yürüyüş yolunda ben maskeli olan çok az denk gelmiştim. İlk videolarımdan hatırlayanlar varsa. Evet bakalım. Buraya da inşaat diktiler. Bitmek üzere. Kalabalık normal bir güne göre. Bugün şey değil ama bayağı bir kalabalık. Yalnız konuşmalar hep karantina, korona. O şekilde. Herkes nasibini alıyor bu acayip hastalıktan. Değişik bir şey gerçekten. Allah kimseye göstermesin. Evet, şöyle kalabalığı görebilirsiniz. Ama birçoğunluğu da alışveriş için zaten şey yapmış, çıkmış. Şu ileriye doğru var biraz da kalabalık. Dondurmacı kapalı.
Şuraya kuyumcu açılmış. Ben de bakıyorum bu arada ne değişiklikler olmuş diye. <laughs> Bayağıdır çıkmadık. Hava bugün parçalı bulutlu. Burada bir yol çalışması var. Oo, delmişler burayı bildiğin. Araba geçemiyor. Ay sen zor geçersin. Aa, buraya ne yapmışlar? Herhalde kentsel dönüşüme girdi. Burayı da yıkacaklar. İstanbul'a bile yeni yeni şeyler yapılıyor. Orayı komple yıkacaklar. Burada ne vardı? Giyimci falan vardı. Hatırladığım kadarıyla. O da yok artık. <laughs> Abim pirinç getirmiş. Pirinç, salça. Gördüğünüz gibi aslında herkes kurallara uymaya başlamış diyebiliriz. Çünkü önceden böyle değildi gerçekten. Helal olsun. Ben de alışveriş yapacağım yere geldim. Birazdan oraya gideceğim. Ama sizin için şöyle ileri doğru meydanın oraya kadar gidelim. Oradan geri dönelim. Oo, bu tarafta rüzgar var. Evet, manav. Gerçi ben şeyi buradan alayım ya. Aynen. Bizim listede kabarık. Bayağı bir şeyler alacağız.
Ya ben şu şeyi anlamıyorum bak. Yani şey olarak söylemiyorum ama arkadaşlar yan yana güzellik salonları açılmış. Hani bu bence hoş bir şey değil. İnsanların ekmeğiyle oynuyorsunuz. Gerek yok. Orada güzellik salonu, şu solda güzellik salonu, sağda güzellik salonu. Ha bunların bence ara ara olması lazım. Yani aralıkta olması lazım ki müşteriler hiç olmazsa ay şuraya gittim ben, karşıya kötüydü buraya geldim mevzusu dönmesin. Çünkü esnaflar da birbiriyle iletişim halinde oluyorlar. Böyle şeyler iyi değil. Bence aralıklı olması lazım. Ha bu kadar çok sık da ne bileyim olması hiç hoş değil açıkçası. Güneşli Garden. Fabrikas Kafe Güneşli Garden olmuş. En çok dayanabilen fabrikası zaten burada. Buraya da bebek, çocuk, genç odası takımları bura değiştiriyor zaten habire bir şeyler yapıyor. Dur bakalım şöyle geçelim. Evet, bir de böyle bir şey var. Yaya yolundayım. Sen geçiyorsun karşıya. Onlar yol vermiyor. Burası İstanbul kardeş diyor yani. Neyse, alıştık bir şekilde geçiyoruz zaten. Yeni montlar gelmiş bu arada. Tavsiye ederim herkese. Artık yavaş yavaş mont alışverişlerinizi de yapın. Kara kış kapıya dayandı. Ha şurada bir tane ta şey var. Yazı asmışlar. Parklar dolu. Parklarda insanlar var.